Kazâ namazlarını bir an önce kılarak, ayrıca tövbe de ederek büyük cezadan kurtulmalıdır. Bunun için sünnetleri de kazâ niyetiyle kılmak lazımdır. Tembellikle namaz kılmayanlar, senelerce kazâ borcu olanlar namaza başladıkları zaman sünneti kılarken o vaktin ilk kazaya kalmış namazını kazâ etmeyi niyet ederek kılmalıdır. Bunların sünnetleri kazâ namazı için niyet ederek kılması dört mezhepte de lazımdır. Hanefi mezhebinde namazı özürsüz kazaya bırakmak ekber-i kebairdir. Bu çok büyük günah her namaz kılacak kadar boş zaman geçince bir misli artmaktadır. Çünkü namazı boş zamanlarda hemen kaza etmek de farzdır. Hesaba sayıya sığmayan bu müthiş günahtan ve azaptan kurtulmak için öğle namazının ilk dört rekat sünnetini kılarken ilk kazaya kalmış öğlenin farzını niyet ederek kaza kılmalıdır. Öğlenin son sünnetini kılarken ilk kazaya kalmış sabahın farzını niyet ederek kaza kılmalıdır. İkindinin sünnetini kılarken ikindi farzını niyet ederek kaza kılmalıdır. Akşamın sünnetini kılarken üç rekat akşam farzını niyet ederek kaza kılmalıdır. Yatsının ilk sünnetini kılarken yatsı farzını ve son sünnetini kılarken de ilk kazaya kalmış vitri niyet ederek üç rekat olarak kaza kılmalıdır. Böylece her gün bir günlük kaza ödenir. Teravih namazlarını kılarken de kaza niyet ederek kaza kılmalıdır. Kaç senelik kaza namazı varsa buna o kadar sene devam etmelidir. Kazalar bitince yine sünnetleri kılmaya başlamalıdır. Vakti varsa ayrıca her fırsatta kaza kılıp bir an önce kaza borçlarını bitirmelidir. Kılınmayan kazaların günahı her gün geçtikçe bir misli artmaktadır.